İtfaiye Müdürlüğü olarak son dönemlerde çok sayıda anız yangını ihbarı almaktayız. Anız yangını genelde bilinçsiz bahçe temizlikleri ve bahçe temizliğinde sonra o atıkları yakmayla başlayan bir süreç kontrolsüz hale geldiğinde çok ciddi boyutlara ulaşabiliyor. Sadece kendi bahçesinde küçük bir anızla başlayıp ormana sirayet eden bir yangına dönüşüyor. Vatandaşların bahçe temizliği ile alakalı da değil. Bu ormana atılan atık şişelerden biliyorsunuz mercek görevi görerek yangın çıkabiliyor. Sürücülerin araçta sigara içip yol kenarlarına atmasıyla yangın süreci başlayabiliyor. Tabii ki vatandaşlarımızın her türlü tedbiri kendisi alması gerekiyor. Lütfen araç sürücülerimizin sigara izmaritlerini camdan atmamaları, piknik yapılan alanlarda cam şişeleri ve atık malzemeleri bir poşete toplayıp çöplerimizi ortada bırakmamalı. Bahçe temizliğinden sonra bu anız dediğimiz atıkları yakmamalıyız ve bütün vatandaşlarımıza bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Anız yangını gördü, bir sürücü tarafından fark edilebilir, bir vatandaş tarafından fark edilebilir. 112 acil çağrı merkezi üzerinden hemen itfaiyeye mutlaka ihbarda bulunmalıdır. Çünkü ne kadar erken müdahale edersek o kadar kısa sürede hem söndürmüş hem kontrol altına almış oluyoruz. Ancak herhangi bir ihbar gelmediğinde tarladan, kuru otlardan ormanlık alana doğru gittiğinde mevsimsel olarak da zaten orman yangınlarıyla bir mücadelemiz oluyor. Ben Düzce halkından özellikle bu konuda çok duyarlı, çok dikkatli olmalarını istiyorum.